Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört Güncel Bilgiler kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu sene iki bin yirmi dört güncel bilgiler hakkında, e, bilgiler topladım, videolar hazırladım. Sizin yapmanız gereken benim bu slide gösterilerimi en azından iki üç defa tekrar edip akılda kalıcılığını sağlamak. Kesinlikle ezberlemenizi istemiyorum. Eğer bu benim videolarımı iki üç defa tekrar ederseniz gördüğünüz tüm soruları yapabileceksiniz. Hemen başlayalım. UNESCO Dünya Miras Listesi ile başlayacağız. Neler varmış bunları bir, e, öğrenelim. Birleşmiş Milletler'e bağlı olan UNESCO, Dünya Mirası Listesi ile insanlığın ortak mirasına sahip çıkma amacı taşıyor. Bu amaçla dünyanın her yerindeki değerli tarihi ve doğal güzellikleri kaydederek koruyor ve tarihte daha uzun yıllar boyunca varlıklarını sürmesini sağlıyor. Türkiye'de ise bu listeye giren yirmi iki tarihi mekan bulunuyor. Bu listedeki her bir yerin kendine ait bir hikayesi ve bir geçmişi var. Gelin Türkiye'nin dört bir yanında bulunan, geçmişten günümüze kadar gelen bu harika mekanları birlikte keşfedelim. Birincisi Nemrut Dağı. Nemrut Dağı Adıyaman'da bulunuyor. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne bin dokuz yüz seksen yedi yılında giren Nemrut Dağı gören herkesi her dönemde oldukça etkilemiştir. Hem gün doğumunu hem de gün batımını en güzel şekilde izleyebileceğiniz Nemrut Dağı'nı kesinlikle görmenizi öneriyorum. İkinci olarak da Hieropolis, Pamukkale Denizli'de bulunuyor. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne bin dokuz yüz doksan sekiz yılında giren Hieropolis, Pamukkale'nin en etkileyici yerlerinden bir tanesidir. Şehrin adını kutsal şehir anlamına gelen Hieropolis olmasının en büyük sebebi aynı günümüzde olduğu gibi o dönemdeki insanların da buraya şifa bulmak için gelmesidir. Bu bilgi de bu şekilde hani aklınızda kalıcı olsun diye yanına resmini koydum. Hieropolis Pamukkale Denizli'de bulunuyor. Dördüncü bilgimiz Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası Sivas'ta bulunuyor. Bu şekilde yanına bir Sivas köpeğinin resmini koydum. Hani aklınızda kalsın diye Darüşşifası. bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, Mengücek hükümdarı olan Ahmet Şah ve eşi Turan Melek tarafından yaptırılan iki kubbeli cami ve bitişiğinde bulunan Darüşşifa, Anadolu'nun geleneksel taş işçiliğinin en eski ve en güzel örneklerinden bir tanesidir. Altıncı bilgimiz Gordion, Ankara'da bulunuyor. iki bin yirmi üç yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne en geç üyesi oldu. Ankara'nın Polatlı ilçesinde bulunuyor. Gordion'da ilk yerleşimlerin başladığı dönemden kalan mimari örnekleri, tümülüsleri, seramik örneklerini, yazıları ve mezarları görmek mümkündür. Bu Gordion önemlidir arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi üç yılında yani en genç o UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren, e, yerlerden bir tanesidir. Gordion Ankara, unutmuyoruz. Yedinci olarak Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camileri.
Burada dört tane cami var. Altında da size e, görsel olarak hafızanızda kalsın diye e, böyle şekiller koydum. Örneğin Afyonkarahisar Ulu Cami, e, Afyon'un sucuğu meşhurdur. Bu şekilde aklınızda kalsın. Kastamonu Mahmut Bey Camii, Mahmut Bey adından aklınıza gelsin. Komik olaraktan. E, Konya Eşrefoğlu Camii, Konya Mevlana şehri Eşrefoğlu, o şekilde aklınıza gelsin. Eskişehir Sivrihisar Ulu Cami. Sivrihisar'da izleyenler vardır belki. Gönül Dağı dizisi çekiliyor. Oradan aklınıza gelebilir. Sivrihisar Ulu Cami. UNESCO Dünya Miras Listesi'nin en geç üyelerinden biri bu camilerdir. Ahşap hipostil camileri bu kadar özel ve nadir kılan özellikleri ise tamamen ahşaptan yapılmış olmaları. Ee, arkadaşlar bunu da tekrar ederseniz iki üç defa bu camileri de unutmayacağınıza eminim. sekizinci. Göbekli Tepe Şanlıurfa'dadır. Bunu herkes biliyordur Göbekli Tepe'nin Şanlıurfa'da olduğunu. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne iki bin on sekiz yılında dahil oldu. Şu an hala bütün gizemi çözülmemiş olan bu lokasyon için tarihinin başladığı yer desek yanlış sayılmaz. Ee, arkadaşlar bu ben bilgileri aşağıya koydum. Hani hangi yılda dahil oldu ya da ilginç bilgiler koyuyorum buraya bilmeniz için. Ee, bu e, ekstra bilgidir. Sınavda çıkabilme ihtimali tabii ki de düşük. Sadece şu an bilmeniz gereken Göbekli Tepe Şanlıurfa'da. Bunu bilmeniz de yeterli olur. Ama ben daha ayrıntılı bilgi öğrenmek istiyorum derseniz bu şekilde alttaki bilgileri de okuyabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Dokuzuncu bilgimiz Afrodisias Aydın'da bulunuyor. Burada yanına bir Aydın resmi koydum. Bir de Aydın'ın zeytinyağı meşhurdur. O şekilde koydum. Afrodisias zeytinleri falan gibi böyle bu şekilde aklınızda kalabilir. iki bin on yedi yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. İlk olarak Ari Güler tarafından tesadüfen bulunan bu antik şehir şu an gezilebiliyor. Ari Güler Aydın'a bir baraj açılışı için gittiği sırada kaybolduğu için bir köye yolu düşüyor. Ve bunun akabinde de Ari Güler'in dikkatini ilk olarak köyde doğal yaşam çekiyor. Sonra ise köyde bulunan harika tarihi eserler. Ari Güler bu köyün ve tarihi kalıntılarının fotoğraflarını çekiyor ve Times dergisine gönderiyor. Bu sayede ise bütün dünya bu yeni antik kent ile tanışıyor. Teşekkür ediyoruz buradan Ari Güler'e. onuncu UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan Ani Arkeolojik Kazısı. Bu da Kars'ta bulunuyor. Böyle yanına yine bir görsel koydum, aklınızda kalıcı olsun diye. iki bin on altı yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiştir. Pek çok farklı uygarlığa ev sahipliği yapmış Ani Antik Kenti, İpek Yolu üzerinde olmasından dolayı es- eskiden oldukça önemli bir bölgedeymiş.
on birinci bilgimiz Efes Antik Kenti İzmir'de bulunuyor. Bunu bu şekilde bir görsel koydum. Yani bunu iki defa, iki üç defa böyle izlerseniz hiç ezbere gerek kalmaz. Yani sınavda UNESCO Dünya Miras Listesi'nde hangisi yoktur, hangisi vardır dediği zaman bu görseller gözünüzün önünüze gelecek ve çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Efes Antik Kenti İzmir dedik. iki bin on beş yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiştir. Küçük Asya olarak da adlandırılan Efes, o dönemdeki Anadolu eyaletinin başkenti olarak da tarihte yerini almıştır. İki önemli medeniyete ev sahipliği yapan bu alanda ise Roma ve Yunan medeniyetlerinden izler bulmak mümkündür. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Ee, sizlerle bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kanalımı size tanıtmak istiyorum. Kanalımı yeni açtım. Ee, kendim böyle slide gösterisi yapmayı seviyorum, uğraşmayı seviyorum. Sizleri de bilgilendirmek istiyorum. İşte bu şekilde iki bin yirmi dört güncel bilgileri toparlıyorum, araştırıyorum. Bu şekilde sizleri bilgilendirmek gerçekten beni gururlandırıyor. Sizin yapmanızı istediğim, kanalıma abone olmanızı istiyorum. Ee, kanalıma abone olup beğenmenizi ve eksiklerim varsa bunları yorumlarda yazmanızı isterim. Ee, acemiliğim tabii ki de var. Video hazırlarken biraz zorlanıyorum. Ee, bunları da zamanla atlatacağımı düşünüyorum. Ee, Bandicam programını kullanıyorum. O programda da eğer sizin de gördüğünüz, benim görmediğim eksiklerim varsa tavsiyelerinizi, e, yorumlar kısmına atabilirsiniz. iki bin yirmi dört güncel bilgileri anlatacağım. Aynı zamanda iki bin yirmi üç güncel bilgileri de sizler için araştırdım. Birçok video hazırladım. Onları da zamanla yükleyeceğim. Çünkü, e, artık sadece iki bin yirmi dört değil, iki bin yirmi üç güncel bilgilerden de çıkabilir, iki bin yirmi ikiden de çıkabilir. Bu şekilde geniş bir, e, zaman dilimimiz var. Genel kültür kısmına da değineceğim. Yani kanalım ilerlerse, e, daha çok videolar çekip daha çok, e, görseller, slaytlar, sunumlar hazırlamayı düşünüyorum. Bu konuda kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Sizlerin de, sizlerden istediğim destek. Yorumlar kısmına bekliyorum. Eksiklerim varsa söyleyebilirsiniz. Hatalarım varsa da söyleyebilirsiniz. Güncel bilgiler konusunda çok hatam olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten bir yerden değil birkaç yerden, e, değinerek, bilgiyi net öğrenerek o şekilde atıyorum. E, evet arkadaşlar, ben kendim de okul öncesi öğretmenliği bölümünü bitirdim.
K P S S sınavlarına ben de hazırlandım. Ee, çok ezber yaptım. Kendim hep ders çalışırken şunu daha çok iyi öğrendiğimi anladım. Hani görsel olarak anlamak insanın aklına daha çok kalıcı oluyor. O yüzden görsel hafıza çok önemli. Bir, bir yerlere şekil çizmek ya da bir şeylerle bağlantı yapmak daha akılda kalıcı oluyor. Örneğin ben size orada e, Sivas köpeğini koymam e, size bir şey yapacaktır. Yani görsel olarak size bir ilişki kurduracak. Sınavda soruyu okuduğunuz zaman UNESCO Dünya Miras Listesi Sivas geldiğinde direkt kesinlikle var diyebileceksiniz. Ben kendim bu şekilde sınavlara hazırlandım. Ee, İnşallah sizler de bu sınavı kazanırsınız. Benim istediğim sizlere fayda sağlamak. Bu şekilde videolar hazırlayıp, sunumlar hazırlayıp sizin sınavda gireceğiniz e, kurum sınavları ya da başka bir bu Ö S Y M'nin yaptığı sınavlar da olabilir. Size destek olmak. Sizin de bana destek olmanızı istiyorum. Kanalımı geliştirmem için, kendimi geliştirmem için e, tavsiyelerde bulunabilirsiniz çevrenizdeki kişilere eğer videolarımı beğendiyseniz. Birinci videomuzun sonuna geldik. UNESCO Dünya Miras Listesi e, bitmedi daha arkadaşlar. yirmi bir yirmi iki tane bilgimiz var. İkinci videomuzda buna devam edeceğiz. E, onu da yükleyeceğim en kısa zamanda. Beni takipte kalın ve videolarımı sırasıyla izlemeyi unutmayın.